Niye yatmadın birader? Yerini mi yadırgadın?
Nil'in başında bekledim sabaha kadar.
Ne yapıyor şimdi?
Uyuyor.
Abi kahvaltı hazırlattım isterseniz.
Tamam birader, bu kadar sıkıntı yapma kendine, gözünü seveyim ya. İlk terk edilen kız o değil. Herkes de böyle keçileri kaçırmıyor ayrıldığı zaman. Doktorla konuştum. Genetik yatkınlık diye bir şey varmış.
Çok gençti. Çok bağlanmıştı bana. Üstelik yabancı bir ülkedeydik. Bana göre ciddi bir ilişki yoktu ama harap etmişiz işte kızı da.
Tabii. Senin aklın Narin'deydi. Benim mallığım yüzünden Narin'den ayrılınca çektin gittin. Hepsi benim yüzümden oldu Fırat. Hepsi benim yüzümden oldu. Eğer sen bir baltaya sap olamadıysan var ya, bunun sebebi benim. Irmak da bu yüzden acı çekti, bu kız da. Senin kaderin Narin'le yazılmış Fırat. Narin'den başkası olmazdı sana.
Evlendiniz mi? O Narin'le. Bana ona aşık olduğunu söylemişti. Beni onun için bırakmıştı. Evlendiniz mi?
Neyse. Nil iyileşsin diye elimden gelen ne varsa yapacağım. Ama o Sinan bana yaptıklarının cezasını çekecek. Sen niye o adamı buraya getirdin ki abi? Emniyete teslim etmeliydik.
Geceden beri Ali arayıp duruyor. Neler çeviriyorsunuz Allah aşkına ya?
Aleykümselam Atıf kardeş, hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Kusura bakma Atıf. Sana bir teşekkür edemedik. Delikanlı adammışsın. Bütün bağlantıları buldun, bize yardım ettin. Atıf sayesinde mevzuyu çözdük. Kusura bakma. Biz seni suçluyorduk ama Can abiyle ne yaptığımızı bilmiyorduk.
Ya bırakın şimdi Tata Bey'i, özürler, teşekkürler falan. İnsaniyet namına bir şey yapalım dedik. Gene beni pisliğin içine bulaştırıyorsunuz. Bak bu sefer gerçekten kötü olur. Ya da söyleyin neyin içine bulaştırdığınızı ben de bileyim.
Getirin şu adamı. Şu bana gösterdiğin haberi Fırat'a da göstersene. Bu haber iki bin üç yılında bir Amerikan gazetesinde çıkmış.
Nil mi bu?
Ona bakamayacak kadar hastaymış. Çocuğun ölümüne neden olmuş. Günlerce bir insan ölü bebeğin başında nasıl oturur? Üstelik benim çocuğummuş.
Sinan'ın sende niye ters gittiği ortada. Sinan'ın kızı bulduğu manzara feci. Bu Nil önce ailesini uyutmuş. Fırat'la güzel bir ilişkimiz var demiş. Hamileyim demiş, evleneceğiz demiş. Yaza geleceğiz demiş falan filan. Ailesi de merak etmiş. Sinan da o zaman gencecik bir çocuk. Git demişler kardeşine sahip çık. Durumları da yok. Kız galiba burslu okuyormuş Amerika'da. Sağdan soldan para bulmuşlar. Sinan'ı göndermişler Amerika'ya. Çocuk yurda gelmiş. Yurdun kapısını açmış. Manzara bu. Çocuk o zaman yemin etmiş. Bunun acısını senden almaya. Kardeşini o halde görünce adam ne yapsın? O da kafayı yemiş. Yapacak bir şey yok.
Onun yüzünden suçsuz bir kadın öldü. Ben ilk kere ölümün eşiğinden döndüm.
Böylece seni zehirleyenin kim olduğu da ortaya çıkmış oldu.
Biliyorum. Ama beyler bu iş polislik değil. Onun cezasını ben vereceğim. Başka bir ceza vereceğim. Öyle hapishanelerde falan çürümeyecek. Olay bir aile faciası. Bu tip durumlarda iki kere düşünmek gerek. Ve bütün bu olayın sorumlusu benim. O yüzden bu olayı ben çözeceğim. Artık senin kılına zarar veremez. Sinan da kardeşin gibi hasta. İkisi de tedavi olacak. Başka çareleri yok.
Sen de deli olduğun için delinin halinden anlıyorsun tabii.
Abi bak bu adamın sana da zararı dokunur. Durduk yere katil olursun. Bırak teslim edelim emniyete.
Lan Allahsızlar! Rahatsız rahatsız konuşmayın. Ne yapsın adam? Kardeşini bulmuş kucağında ölü bebekle. Anası duyunca kalpten ölmüş, babası inme geçirmiş. Kız onca sene Amerikalarda hapiste yatmış. Tedavi olmak için ülkesine gelmiş. Lan siz ne yapardınız? Konu kapandı. Onun cezasını ben vereceğim. Kimse karışmayacak. Kızların da bundan haberi olmayacak.
Bu konuda Sermet Bey'e katılıyorum.
Gel Sinan gel. Artık emekli oldun Sinan. Şirketin kapandı. Beş kuruş paran yok. Adamlarını da ben aldım. Kardeşin de sen de tedavi olacaksınız. Uslu bir çocuk olursan on beş günde bir ablanı görmene izin veririm. Biraz misafirim olacaksın. Gözüm üzerinde Sinan.
Beni burada nasıl tutacaksın abi?
O kolay Sinan. Sıkıntı yapma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.